Bugün konuğumuz C üç, tam adıyla E C üç, C üç elektrikli bir S U V olarak aslına bakarsanız e, bir sonraki nesline devam ediyor. Bir önceki nesil C üçte hiçbir alakası olmayan bir otomobilden bahsediyoruz burada. C üç eğer ömrüne devam edebilseydi, önceki nesil C üç ya da bildiğimiz C üçler ömrüne devam edebilseydi E M P bir altyapıya sahip Peugeot iki yüz sekiz benzeri, Opel Corsa benzeri bir hatchback olacaktı. Ama bu yanında görmüş olduğunuz otomobil Çinli ucuz otomobillerle savaşabilmesi için, mücadele edebilmesi için aslına bakarsanız geliştirilmiş. Daha doğrusu Hindistan'da zaten var olan bir C üç türevinin Avrupa'ya uygun hale getirilmiş bir versiyonu. Fiyat açısından gerçekten avantajlı. Türkiye'ye ilk girdiğinde bir milyon doksan dokuz bin liralık satış fiyatı vardı, başlangıç fiyatı vardı bu otomobilin ve bu haliyle sadece elektrikli otomobil pazarında değil, tüm pazarda en uygun fiyatlı sıfır otomobillerden bir tanesiydi. Belki Fiat Egea'nın bir versiyonu, belki e, Renault Clio'nun bir versiyonu daha uygun fiyatla satılıyordu. Bugün hala elektriklerin en uygun fiyatlarından bir tanesi ya da en uygun fiyatlısıdır kuvvetle muhtemel. Ama artan vergilerle vesaireyle tabii ki biraz daha ulaşılabilirliği düştü denilebilir. Yine de yeni bir otomobil satın almak istiyorsanız karşınıza çıkacak ilk otomobillerden bir tanesi C üç bu yanındaki haliyle. Bu otomobilin bazı alışmanız gereken özellikleri var. Bazı şeyler mesela yeni modern bir otomobilde beklediğinizden biraz daha farklı. Mesela bir yol bilgisayarı yok aracın. Menzili size gösteriyor, yani anlık olarak tüketim vesaire ölçüyor ama bunu size göstermiyor. Size e, takip edemiyorsunuz bunu. Bu nedenle ölçümlerimi biraz daha farklı yapmam gerekti. Bayağı bir uzun sürdü. yüzde yüze kadar sürekli şarj ederek vesaire geleneksel bir şekilde ölçümler yapmam gerekti. Her neyse, bu tarz bazı eksiklikleri var otomobilin ya da bu tarz bazı farklılıkları var. Belki buna eksik bile demezsiniz siz. O kısımları size kalmış. Bu videoda da size bunları anlatmaya çalışacağım. O zaman E C üçün etrafında bir tur atalım. Önce bir sizi tanıştırayım otomobille neler var neler yok. E, ondan sonra arka koltuk, e, kokpit, sürüş vesaire devam ederiz. E C üç ile tanışmamıza hemen başlayalım. Burun tasarımı gördüğünüz gibi modern bir Citroen denilebilir herhalde. Mesela C dörtte e, makyajlı C dörtte ya da yeni tanıtılan C beşte biraz daha belki agresif tasarımlar vardır. Biraz daha belki e, göze batan tasarımlar vardır. Buradaki belki biraz daha sadedir ama far tasarımları olsun, ızgara tasarımı olsun yeni modern e, Citroen çağına uygun. Herhalde şöyle size anahtarını göstereyim. Eski tip bir anahtar. Şöyle gördüğünüz gibi odaklandı umarım. Eski tip bir anahtar. Hatta <laughs> bayağı anahtar bildiğiniz zaten e, bu anahtarla çalıştırıyorsunuz. E, belki şuradan farlarını yakma ihtimalim olabilir mi size? Deneyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi gündüz farları şu aşağıda ve orta konumda, orta bölümde şöyle toplanıyor. Çok havalı bir logosu var. Bence çok havalı çünkü bunun e, yansımaları vesaire çok ilginç. Tamamen düz plastik bir parça bu aslında. Ama dediğim gibi şu krom bölümlerinin yansıması biraz ilginç. Bu üst donanıma sahip olan versiyonun sis lambası var. Şu bölümlerdeki e, kontrast renkler zaten meşhurdur. Citroen'in her zaman kullandığı öğeler. Burada birazcık markerları hatırlatıyor. Amerikan otomobillerinin sarı yanan e, sinyal lambaları vardır. Sürekli yanık duran e, sarı ışıkları vardır.
Birazcık onları anlatıyor. İşaretleme ışığı mı denir buna, marker? Biraz garip oldu ama her neyse. Şöyle yan taraftan da göstereyim otomobili size. Bu üst donanıma sahip olan versiyonda on yedi inçlik alaşım jantlar standart olarak geliyor. Bazı versiyonda e, saç jantlar geliyor. iki yüz beş elli on yedi ebatlı lastikler var. Bu küçük otomobilde on yedi inçlik lastikler var. Şurada e, üstü noktalı E harf. Aslında I, C üç vesaire denmesi gerekiyor. Herhalde Fransa'da bu harf tam nasıl okunuyor bilmiyorum ama Ö'ye benzer okunuyor diye biliyorum. E, üstündeki <laughs> noktalarından hareketle herhalde. Şöyle yan taraftan da göstereyim. Küçük bir S U V, klasik bir küçük S U V silüeti aslında. Ee, yüksekçe bir tavan, yerden yükseklikte birazcık fazla. Çift renkli alabiliyorsunuz otomobili. Ee, burada beyaz tercih edilmiş, kapı kolları siyah lake. Ben çok hoşlanmadım açıkçası ee, bu enteresan uyumsuzluktan. Ama şu maviyle beyazı belki e, seviyorsunuzdur. Şurada e, tavan raylarının üzerinde bir Citroen yazısı bulunuyor. Yine burada da kontrast yaratacak o turuncu parça bulunuyor. Onun dışında arka tarafta şöyle yine e, son dönem Citroen tasarımlarına uygun. Bakayım buradan ışıkları yine yakabilecek miyim sizin için? Şöyle. Üst donanımda L E D e, aydınlatmalar var. Bazı donanımda yokmuş. Nasıl aydınlanıyor çok merak ediyorum bunlar. Ama şurada yine ön tarafın aslında bir, ne denir bu da, simetrisi diyebiliriz belki de. Arkadaki aydınlatmalarda yine irice bir Citroen logosu burada kendisini gösteriyor. Şurada minnacık bir arka sis lambası geliyor. Şuradan bagajı da hemen göstereyim size. üç yüz on litre bu bagajın hacmi. Çukur şeklinde gördüğünüz gibi bir sahte zemin vesaire bulunmuyor. Zaten sahte zemin olsaydı neredeyse arka koltukların ortasına kadar gelecekti. Yani çok da bir anlamı olmayacaktı. Burada tabii tasarıma bayağı bir alan feda edilmiş. Şu plakalık da bagaj kapağına dahil olsaydı dev gibi bir bagaj kapağı olurdu otomobilin herhalde, tahmin edersiniz. Şunu da takayım bu arada. Ee, birazcık tasarıma, birazcık işlevselliği aslında feda edilmiş gibi. Gördüğünüz gibi şuraya koyduğunuz eşyaları buradan çıkartıp şu e, göstereyim size şöyle, şu kadar bir eşik bulunuyor. O eşikten atlatmanız gerekiyor. Şöyle şurada yangın tüpü vesaire sıkışmış. Şunu bir kaldırırsam, şunun altında size göstermeye çalışacağım ama pek bu kablolarla kolay olmuyor gördüğünüz gibi. Şöyle şurada avadanlık için bir ek yer bulunuyor. Şu yangın tüpünü şuraya güvenli olacak şekilde tekrar koyayım. Çünkü orada sağdan soldan e, <laughs> bir yere vurursa e, patlayabilir. Başıma gelmişliği var bunun da. Şurada bir kanca karşılığı bulunuyor. Zaten bu kadar. Bagajda çok da fazla bir şey yok aslında bakarsanız. Şurada bir aydınlatma bulunuyor. A, e, asimetrik katlanan arka koltuklar var. Tabii şurada bir küçük basamak olacaktır. Böyle. Tanışma faslımız. Arka koltuklara geçelim o zaman. E, oradan başlayayım. Ondan sonra kokpit sürüş devam edelim.
Şimdi de E C üçün arka koltuklarındayız. Biraz önce boyutlardan bahsetmeyi unuttum. dört metre iki santimlik boya sahip bu otomobil. Yani bir küçük sınıf üyesinden beş altı santim daha kısa bir otomobilden bahsediyoruz ama yine de bir küçük sınıf üyesi boyutlarına denilebilir. Aks mesafesi de iki metre elli dört santim, yine küçük sınıf ortalamasında. Peki sonuçlar nasıl? Benim boyum bir yetmiş beş. Bu sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Burada gördüğünüz gibi makul bir diz mesafesi var. Ee, en azından dizlerim ön koltuğa değmiyor. Bazı küçük sınıf üyelerinden birkaç, e, milim, bazılarından birkaç santim daha iyi bir diz mesafesi olduğu söylenebilir. Tabii zeminde piller olduğu için ayağımı ön koltuğun altına doğru uzatamıyorum ki ben koltuğumu hep söylüyorum bunu. Birazcık yüksek ayarlarım. Burada böyle bu şekilde oturmam gerekiyor. Otomobilin genişliği pek fazla değil. Şu anda oturduğum, e, nokta aslına bakarsanız soldaki yolcunun tam oturması gereken yer ve kapı kolçağı beni birazcık rahatsız ediyor. Kapı kolçağının üzerinde tutmam gerekiyor kolumu. Baş mesafesi güzel, açılır tavan, cam tavan vesaire bulunmuyor bu otomobilde. E, yani tavanı işgal edecek bir şey yok. Tam tepemde bir sanırım, e, emniyet kuşağı gibi bir şey geçiyor tavanın mukavemetini arttırmak için. E, onun arkasında yine boşluk var ama ne olursa olsun genel olarak baş mesafesi iyi denilebilir. Bu içinde bulunduğum araçta çift renkli döşemeler bulunuyor. Tavan açık renk kaplı. E, cam alanı yeterince geniş. Belki omuz çizgisi birazcık çocuklar için yüksek kalabilir. Buna bir baksanız iyi olabilir. Genel ferahlık algısı gayet güzel. E, birazcık tabii alçak oturuyorum. Bundan da bahsetmek lazım. Bu baş mesafesini, e, sağlayan konu aslında tam olarak bu. Alçak pozisyonun arka koltuklar var burada. Gördüğünüz gibi baldırlarımın hiçbir desteği yok. Yani bu otomobil, birazdan anlatacağım zaten, çok öyle uzun yol içinde tasarlanmamış. Ee, ama uzun yola çıkarsanız ya da uzunca bir yolculuk yaparsanız arkada bacaklarınızı birazcık yorabilir bu durum. Onun dışında güzel bir kapı iç cebi, küçük bir daha doğrusu kapı iç cebi, bir şişe vesaire bir şey koyabilirsiniz belki, bulunuyor. Koltuk sırtının arkasında bir cep bulunuyor. Yukarıda bir cep daha bulunuyor. Şöyle mesela telefonunuzu alıp buraya yerleştirebilirsiniz. Onun dışında orta bölümde iki tane U S B portu var. C tipi U S B portları. Bir tane on iki voltluk soket bulunuyor. Havalandırma çıkışı vesaire bulunmuyor tabii ki, bunu da herhalde beklemezsiniz. Orta bölüme geçecek olursanız bu konsol bayağı bir ikiye bölüyor otomobili. Şöyle onun arasından ayağınızı geçirmeniz gerekiyor. Ee, ön koltukların kızakları da çok ileride değil. O yüzden birazcık daha bacağım açık oturmam lazım. Zaten benim gibi bir benim gibi, e, üç yetişkin burada seyahat edemez. Zaten sığamayız buraya. E, ya da çok sıkışık düzen seyahat etmemiz gerekir. Çocuk koltuğuyla vesaire de burada orta oturamazsınız. Ama minder rahat, sırtlık rahat, baş mesafesinde, diz mesafesinde vesaire herhangi bir sorun bulunmuyor. Aslında, e, sığabilecek üç kişi olursa eğer burada seyahat edilebilir orta bölümde. E, şu kafalı tabi ayarlamak gerekir. Bu tarafa geri dönecek olursak bir kol dayanağı bulunmuyor. Isofix bağlantıları için Stellantis'in meşhur fermuarlı gözleri bulunuyor. Ee, ve bu kadar. Bir aydınlatma vesaire de bulunmuyor arka bölüm için. Böyle durumlar. Yani bir şehir otomobili için işte kötü değil aslına bakarsanız sundukları. Ee, sonuçta kısa mesafeler çok rahat iş görecek bir araçtan bahsediyoruz. Bu arada minder dolgularından da bahsetmek lazım. Burada, e, Citroen yine <laughs> güzel işler çıkarmış. Güzel konforlu minder dolguları var otomobil. O zaman bir de kokpiti göstereyim, sonra sürüşe geçelim. Yolda neler var neler yok onları anlatayım size.
Şimdi de C üçün kokpitindeyiz. Yepyeni bir kokpit tasarım var burada. Hmm, değişik malzemeler var. Kalite algısı için bayağı bir uğraşılmış aslına bakarsanız ama ne olursa olsun tabii ki küçük sınıf ortalamalarında e, kalan bir kalite algısından bahsediyoruz. Birazcık Peugeot'un i-kokpitini andırıyor Citroen'in yeni kokpit yapısı. Burada da yine daha küçükçe bir direksiyon simidi kullanılmış. İrice bir e, merkezi bilgi ekranı, merkezi eğlence ekranı pardon, bu bilgi ekranı değil. Merkezi eğlence ekranı bulunuyor ve şöyle yukarıda konumlu da bir gösterge tablosu bulunuyor. Tam görüş açınızda aslına bakarsanız oldukça rahat takip ediliyor. Şöyle göstermeye çalışayım size. üç aşağı beş yukarı sürücünün e, bakış açısından bu şekilde gözüküyor. Gerçekten başarılı bir yapı bu, ergonomik olarak güzel. Fiziki iklimlendirme kumandaları bulunuyor. E, fiziki direksiyon düğmeleri bulunuyor. Böyle baktığınızda rahatça kullanılan bir yapıdan bahsediyoruz. Genel kaliteden bahsedeyim önce. Tabii şu yukarılarda sert malzemeler var. Dokuları kötü değil bunların. Özellikle şu kenarlar mesela daha olağan şekilde dokunacağınız şu kenarlardaki malzeme neredeyse satene benzer. Şu yukarılardakiler de o kadar kaba değil. Orta bölümlerde e, tekstiller bulunuyor. Bunların yumuşak bir dolgusu var. Ve altlara indiğinizde zaten küçük sınıftan bulmayı bekleyeceğiniz diğer plastikler bulunuyor. Lake kaplamalarla birazcık süslenmeye çalışılmış orta bölüm. Genel olarak bence kalite algısı bu sınıfta e, oluşan beklentiyi karşılayacaktır bu kokpit. Direksiyon derileri gayet güzel. E, sinyal silecek kollarının dokuları gayet güzel. Mesela cam kumandaları klasik Peugeot Citroen'in çok uzun zamandır kullandığı cam kumandaları vesaire vesaire böyle devam ediyor. Buradan içeriklere geçelim. Görmüş olduğunuz gibi şu bilgi ekranı, biraz önce bahsettiğim gibi eğlence ekranı diyelim buna sadece. Çünkü buradan araç ayarları vesaire hiçbir şey yapamıyorsunuz. Sadece e, telefonunuzu mesela yansıtabiliyorsunuz. Kablosuz olarak yansıtabiliyorsunuz isterseniz. İsterseniz normal kabloyla yansıtabiliyorsunuz. Ya da radyosuydu, navigasyonuydu vesaire. Aslında navigasyon açısından bakarsak bilgi ekranı da denilebilir. Ama e, o işlemleri buradan halletmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi hiçbir fiziki düğmesi vesairesi bulunmuyor. Dokunma hassasiyeti güzel genel olarak, hızlı bir şekilde size tepkiler verebiliyor. Mesela ses, ses açma kapama düğmesi e, fiziki olabilirdi belki. Ama o da böyle dokunmatik tercih edilmiş zaten. Bu yolcu tarafından kullanılacak, burada fiziki düğmeler bulunuyor sürücü için. Dediğim gibi genel olarak işinizi görecek bir ekrandan bahsediyoruz. Çok yansıma oluyor bu arada. Ee, şunu unutmayayım, görüntüsünü çekeyim size. Onları koyarım buralara. Geri görüş kamerasının çözünürlüğü makul. Ee, ve böyle aslına bakarsanız genel olarak ses kalitesi çok iyi değil ee, bu otomobilin, tıpkı Frontera'da olduğu gibi. Ee, ama bu konuda çok uzman değilim, o yüzden çok da fazla bir şey söylemeyeyim. Bir bakın eğer önem veriyorsanız bu konuya.
Gösterge tablosu da şöyle bir hız göstergesi ortada. Gördüğünüz gibi sağ tarafta bir yol bilgisayarı bölmesi bulunuyor. Oradan e, yolculukların mesafelerine bakabiliyorsunuz. Toplam mesafeye bakabiliyorsunuz. Sol tarafta zaten bir pil göstergesi bulunuyor. Dediğim gibi gerçek bir yol bilgisayarı yok. Tüketiminiz vesairenizi göremiyorsunuz buradan. E, bence önemli bir eksikliktir bu. Çünkü bir elektrikli otomobil alıyorsanız yol bilgisayarından e, tüketiminizi kontrol ederek menzilinizi mesela artırabilirsiniz. Sürüş tarzınızı birazcık değiştirebilirsiniz. Burada bunu pek başaramayacaksınız. Menzile göre sadece e, ayarlamalar yapmak birazcık zorlayıcı olabilir. Buradan saklama alanlarına geçeyim. Şöyle bir kapı içi cebi güzel, genişliği güzel, uzunluğu güzel bu büyüklükte bir araç için. Yine burada da bakın dekoratif unsurlar, tekstiller kullanılmış. Burada Be Cool yazıyor mesela. Şurada karşıda Have Fun yazıyor bir etiket üzerinde. Nedendir bunlar e, bilinmez tabii ki. Şöyle orta bölümdeki saklama alanları, üst donanımda kablosuz şarj bulunuyor burada. E, onun hemen arkasında iki tane bardaklık bulunuyor. Şöyle şurada bir ekstra saklama alanı daha bulunuyor. Ve durumlar tam olarak böyle. U S B portlarından biri burada. Şurada yer alıyor. Bir tanesi de şurada, gösteremedim. Şöyle şurada yer alıyor. Bunu mesela sürücünün bulması pek öyle kolay değil. Eğilip oradan e, görmesi gerekiyor. E, böyle durumlar aslında tam olarak. Yani genel anlamda baktığınızda bence dekoratif olarak da kullanışlı olarak da makul bir kokpitten bahsediyoruz. E, kökenlerini gizleyen bir kokpitten bahsediyoruz. O zaman direksiyona geçeyim. Sürüşte neler var onları anlatayım. Şimdi de E C üçün direksiyonundayız. Hemen içeriklerden bahsedeyim. kırk dört kilowatt saatlik bir bataryası bulunuyor. yüz on üç beygir güç ve yüz yirmi beş Newton metre tork üreten bir elektrik motoru ön aksta yer alıyor. Piyasadaki en uygun fiyatlı elektrikli otomobillerden olduğu gibi en güçsüz elektrikli otomobillerden, gerçekten otomobil olan otomobillerden bahsediyorum. Ve bir tanesi aslına bakarsanız E C üç bu haliyle yüz yirmi beş Newton metrelik torku özellikle birazcık kafalarda soru işareti oluşturabilir. Ee, onun dışında en büyük eksikliği, böyle bir otomobilin en büyük eksikliği, bir şehir otomobilinden bahsediyoruz burada. Ben bu ayrımı yapmayı çok sevmiyorum açıkçası. Ee, ama birazdan anlatacağım. Bu otomobil gerçekten de şehir için tasarlanmış, şehirde kalması için, e, genel olarak tasarlanmış bir otomobil. Birazcık böyle bakmak gerekiyor maalesef durumlara. Evet, bizde, e, araçlara erişim o kadar kolay değil, satın alma gücümüz vesaire yüzünden. E, ama dünyada böyle hayatlar da var, <laughs> e, böyle toplumlar da var. E, bunu ayırabilecek, şehrine, şehirde kullanmak için bir otomobil satın alabilecek toplumlar da var. Ve öyle toplumlar için tasarlanmış bir şehir otomobilinden bahsediyoruz. Ve bu otomobil standart olarak yedi nokta dört kilowattlık bir A C şarj aletiyle geliyor. Yani içeride kurulu, e, şarj kapasitesi yedi nokta dört kilowatt. Evinizden şarj edecekseniz bu çok önemli değil. Çünkü zaten evinizde bundan ya da en fazla bunun kadar zaten yedi nokta dört, e, çoğunlukla alabilirsiniz. Ama dışarıda şarj edeceksiniz, bu tabii ki çok, e, düşük bir güç. İsterseniz isteğe bağlı olarak ek ödemeyle on bir kilowattlık bir şarj aleti satın alabiliyorsunuz ki yirmi iki kilowatt olması gerekirdi mesela böyle bir otomobilde. Böylece, e, büyük bir avantaj elde etmiş olurdu. Çok basit bir şekilde bir sürüsü zilyon tane bulunan o A C şarj istasyonlarına bu otomobili bağlayıp iki saatte şarj edebilirdiniz.
Ama dediğim gibi yedi nokta dört de geliyor standart olarak. D C'den de yüz kilowattla şarj oluyor. Ee, yaklaşık olarak yüzde yirmilerden on dokuzdu yanlış hatırlamıyorsam. yüzde on dokuzdan yüzde seksene varması yarım saat civarında, e, bir şey sürdü. Yarım saatten biraz daha fazla, otuz beş dakika civarında bir şey sürdü. Sonuç itibariyle, e, eğer şarj aleti uygunsa, şarj aletinin durumu uygunsa, yani verebilecek elektriği varsa ondan güzel bir şekilde faydalanabiliyor. Ama tabii ki yüz kilowattla D C'den şarj olmak da bugünlerde yavaş olarak kabul edili-, ediliyor. Ama öbür taraftan da yine bunu da sıklıkla söylüyorum. Ee, öyle veya böyle ne kadar güçlü olursa olsun, aracınızdaki şarj gücü ne kadar fazla olursa olsun bir yarım saat harcamış oluyorsunuz. yirmi dakika ile yarım saat arasında bir süre harcamış oluyorsunuz. Öyle çok anormalde farklılıklar oluşmuyor. Her neyse, içerikler böyle. Yani donanımlar vesaireler tam olarak böyle. Giriş seviyesinde bir elektrikli otomobilden bahsediyoruz burada. Peki sonuçlar nasıl? En başta söylediğim gibi e, performans açısından hiç kötü değil. Özellikle şehir içi hızlardaki ataklığı, evet baş döndürücü değil, evet boynunuzu acıtmıyor ama kesinlikle yeterliden çok daha fazlası çok güzel bir şekilde size karşılıklar verebiliyor bu sayede. Hatta e, bir konfor modu da bulunuyor, birazcık daha belki e, yavaşlatır, sürüşünüzü birazcık daha yumuşatır diye. E, sonuçta aradığınız her şeyi şöyle göstermeye çalışayım hatta size. Şurada yokuştayız. E, ondan da çok fazla etkilenmiyor. Tabii buradaki en önemli konu yüz yirmi beş Newton metrelik tork. Evet, düşük bir değer. E, bir buçuk tonluk bir araçtan bahsediyoruz bu arada. Tabii tüy bisiklet değil. Küçük bir otomobil olmasına rağmen sonuçta kırk dört kilowatt saatlik bir bataryası bulunuyor. E, bir buçuk tonluk bir araçtan bahsediyoruz. yüz yirmi beş Newton metrelik torkunu her an alabildiği için, yani elektrik motor çalıştığı andan itibaren üretebildiği için bu torku, e, bir eksiklik hissetmiyorsunuz. Yüklü kullanımlarda yokuş çıkarken arar mısınız zannetmiyorum. Yine, e, kuvvetle muhtemel yetecektir. Zaten normal içten yanmalı motorlarda da o yüksek torkları çok fazla öyle her an kullanmıyoruz. Durum böyle, yani performans açısından bu böyle bir araçtan bekleyeceklerinizi alacaksınız ama hani o elektrikli otomobillerin, e, anormal bir şekilde içten yanmaları, e, ezercesine hızlanması vesairesi o yok ama yine de evet içten yanmalı motorlu pek çok araçtan çok daha, e, atak bir şekilde hızlanabiliyor. Çok daha canlı bir şekilde hızlanabiliyor. sıfır yüz kilometre saat hızlanması da on saniye civarında bu arada. E, bu otomobilin yüz yılın başında on saniye bir G T hızlanmasıydı. Bunu da herhalde bir kenara not olarak bırakabilirim. Ee, onun dışında menzil konuları, tüketim ve menzil konuları. O konuda mesela ciddi bir hayal kırıklığına uğradım. Çünkü, e, Stellantis'in yapmaya çalıştığı şey elektrikli otomobillerinde verimliliğe oynamak. Bu sayede büyük piller yerine daha düşük tüketimler elde etmek ve, e, menzilleri de makul bir noktaya çekmek. Burada tam olarak bunu bulamıyorsunuz. Dediğim gibi, e, ölçüm süreçlerim birazcık sancılıydı normal bir yol bilgisayarı olmadığı için. Tam o yüzden de nokta atışı değil ama oldukça yakın veriler elde ettiğimi umuyorum. E, bayağı bildiğiniz şarj aletlerinden şarja bağlayarak aracın, e, ne kadar tükettiğini, ne kadar enerji tükettiğini bulmaya çalıştım. Şarj aletlerinin bu arada göstergeleri çok e, ne denir buna, gerçekten sıkı bir şekilde denetleniyormuş E P D K tarafından. Bu nedenle de şarj aletleri doğru göstermek zorundaymış. E, bu otomobilin menzilini ne kadar doğru gösterir tabii tartışılır. Pil göstergesinin ne kadar doğru olduğu daha doğrusu tartışılır. Çünkü ona bağlı bazı hesaplamalar yapmam gerekli. Sonuç itibariyle şehir içerisinde on beş kilowatt saat civarında bir tüketim var bu otomobilin. Hafif sayılabilecek küçük bir otomobilden bahsediyoruz. Çok daha az olması gerekirdi. İklimlendirme yirmi iki derecede otomatik de ayarlı sürekli ve araç boşken elde edildi. E, bu veriler on beş kilowatttan mesela daha az olması gerekiyordu. Bu tüketim verisinin mesela bu sürüşlerin sonucunda böyle bir araçtan ben on üç kilowatt saat civarında en azından bir tüketim beklerdim. Hatta on ikileri de görmesi gerekirdi. on beş kilowatt saatlik bir tüketimle birlikte kırk dört kilowatt saatlik bir bataryadan, e, alacağınız menzilde yaklaşık olarak üç yüz kilometre. Zaten Citroen de aksini iddia etmiyor. üç yüz on kilometre civarında menzil veriyor ama bu tabii ki dibini <laughs> sıyırdığınız zaman elde edeceğiniz menzil. Yani gerçekçi olursak, e, yaklaşık olarak iki yüz seksen kilometre civarında bir menzil öngörebiliriz. Hadi şarj aletlerini çok iyi biliyorsunuz ya da evinizde şarj aleti var, orada kesinlikle şarj edeceksiniz. iki yüz doksan kilometre diyelim bu otomobilin menzili için. Şehir dışına çıktığınızda ya da hızlar yükseldiğinde işler birazcık daha karmaşıklaşıyor. Bu küçük otomobil yirmi kilowatt saat tüketime ulaşıyor. Ee, saatte doksan kilometrenin üzerine çıktığınızda diyelim yüz yirmi kilometre saat civarında bir hıza çıkarsanız eğer, o zaman tüketiminiz biraz daha yükseliyor. yirmi bir yirmi iki kilowattlara kadar, e, kilowatt saatlere kadar yükselebiliyor. Çünkü bu otomobilin son hızı yüz otuz iki kilometre saatte, yüz otuz iki kilometre. E, yani saatte yüz yirmi kilometreye gidiyorsanız otobanda mesela elektrik motoru neredeyse e, kırmızı çizgide çalışıyor. O sırada aşırı bir e, güç kullanıyor ve bu da anladığım kadarıyla tüketimi aşırı bir şekilde yükseltiyor. Yani şehirler arası yol yapacaksanız iki yüz kilometre bile zorlayıcı olabilir. Belki yüz seksen kilometreler civarında e, top tamamen şarj etmeniz gerekir. yüzde yüz şarj etmeniz gerekir ki bir sonraki yüz seksen kilometreyi de tekrar yapabilin. Böyle bir durum var. Çok e, yüksek. Bu tüketimler yüksek. Böyle bir otomobil için ben e, bir Stellantis ürününden çok daha iyisini en azından beklerdim e, bu büyüklükteki bir araçta. Yani genel diğer Stellantis ürünlerinin e, mesela bir C dördün, E C dördün ya da e, E üç yüz sekizin ya da Astra E'nin verdiklerini bu otomobil tam olarak veremiyor bu e, verimlilik, düşük tüketim konusunda. E, tüketimler, menziller üç aşağı beş yukarı böyle.
Tek pedallı kullanımı birazcık enteresan. Daha doğrusu şöyle e, ayarlamalar vesaireler yapamıyorsunuz. Ayağınızı çektiğinizde biraz gecikmeli olarak güçlü sayılabilecek bir frenleme geliyor. Şu şekilde yavaşlayabiliyorsunuz. Arkamda sürekli bir kontrol edeyim. Tamamen durdurmuyor. Fren pedalını kullanmanız gerekiyor. Ondan sonrasında e, eğer alışırsanız, bu hafif gecikmeye alışırsanız, biraz daha öngörülü sürüşler yaparsanız belki on beşin altını görürsünüz ama on dörtlerin başını göreceğinizi çok da zannetmiyorum. Menzilinizi e, uzatmak adına e, çok da kolay bir sürüş olmayacaktır. Bunu sağlamaya çalışmak. Durumlar böyle sürüşün e, elektrikli araç kısımlarıyla ilgili olarak, yani şarj açısından önemli eksikleri var. E, tüketimi birazcık yüksek. E, bunlarla kabul etmeniz gerekiyor bu otomobili. Buradan diğer bölümlere geçelim. Önde MacPherson var, arkada torsiyon çubuğu var tabii ki. Ee, bir Citroen klasiği olarak çok konforlu bir otomobilden bahsediyoruz. Sınıfına göre çok konforlu bir otomobilden bahsediyoruz. Tabii ki bir sihirli halı etkisi yok ama zemin bozukluklarının çoğunu e, çok başarılı bir şekilde ütüleyen, e, en azından çok güzel bir şekilde filtreleyen, sadece yolu boydan boya geçen iki tekerleğin birden üzerinden geçeceği, birazcık sıra dışı olan zemin bozukluklarına çok kaba tepkiler veren, onun dışında çok başarılı hissettiren bir süspansiyon sisteminden bahsediyoruz. Dahası mesela yüksek hızlı virajlarda evet tık diye yatıyor otomobil, bir anda bir kademesi varmış gibi viraja girdiğinizde yatıyor. İlk başta birazcık tedirgin ediyor ama ondan sonrasında ne çapraz salınıma giriyor ne herhangi bir e, huzursuzluk hissettiriyor size. Gayet güzel bir şekilde güven veriyor. Nispeten hafif bir elektrikli otomobil olduğu için de e, bu güveni siz de yaşayabiliyorsunuz çok rahatlıkla. Direksiyonu güzel ayarlanmış. Tabii geri bildirimleri vesairesi yok. Birazcık joystick hissi var yine burada e, bu elektrikli direksiyonda da. E, ama çok rahat bir şekilde yönlendiriyorsunuz. Hızı güzel. Mesela Frontera'daki o e, elektrik gücünün yetememesi, desteğin yetememesi gibi sorunlar burada yaşanmıyor. Enteresan. Frontera'da böyle bir şeyin olup da e, Opel mühendisliğinde ayarlanmış bir araçta olup da burada olmaması enteresan. Yani şöyle toptan baktığınız, özellikle mesela şehir içerisinde çok rahat kullanılan bir araçtan bahsediyoruz. Bu açıdan gerçekten de güzel iş çıkarmış Citroen mühendisleri. Lastik yuvarlanma gürültüsü otobana çıktığınızda bayağı belirgin hale geliyor. Daha doğrusu genel gürültüler, genel sesler bayağı belirgin hale geliyor. E, pek sessiz bir otomobil sayılmaz yüksek hızlara çıktığınızda. Ama mesela şu asfalt üzerinde, şehir içerisinde genel olarak makul bir konfor var denilebilir herhalde otomobilin. Ses konforu var denilebilir. Çok aşırı sessiz bir elektrikli otomobil değil. Herhalde bunu da kabul etmek lazım. Bazen elektrik motorunun sesini duyabiliyorsunuz ya da mesela araç şarj oluyorsa, içeride bekliyorsanız o şarj gücünün, e, şarj aletinin ya da şarj olmanın sesini, inverter vesaire hangisi çıkartıyorsa sesi, onun seslerini de mesela çok net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Bu konuyla ilgili şarj ederken mesela aracın içinde bekleyip klimayı çalıştırmak istiyorsanız e, aracı açabiliyorsunuz. Şarj sürüyor o sırada. Bir süre sonra kendi kendisini kapatıyor.
E, klimayı da kapatıyor ama göstergeler vesaireler açık kalıyor. Mesela Apple CarPlay çalışmaya devam ediyor ama klimayı devreden çıkartıyor. Bir süre sonra bir bekleme moduna alıyor. Orada kapatıp tekrar açmanız gerekiyor. Ee, onun dışında yani rahat, koltukları rahat, görüş açıları rahat. Görüş açıları rahat. Son dönemde bu önemli bir konu. Ee, aynalarında çift açı yok ya da kör açı algılama sistemi vesairesi de bulunmuyor. O da olsaydı daha da iyi olurdu. Ve böyle son olarak fiyatlar bir milyon üç yüz bin lira başlangıcı Plus donanım seviyesiyle, bir milyon üç yüz yetmiş altı bin lira da Max donanım seviyesiyle. Herhalde Max'ı satın alırsınız. Zaten jantlar herhalde yetmiş bin liradan daha fazla gelir mi bu devirde? Ee, onun dışında kablosuz şarjı vesairesi bulunuyor. Ee, otomatik kliması bulunuyor Max'ın. Ben sadece otomatik klima için bile Max'ı tercih ederdim herhalde. Ee, dediğim gibi şu anda evet en uygun fiyatlı otomobillerden bir tanesi değil artık. Yerli otomobillere birazcık daha destek olsun diye e, yeni vergilendirmede bazı farklılıklar var. Ama en uygun fiyatlı elektrikli otomobillerden bir tanesi en azından. Siz videoyu izlerken arada bir şey çıkar vesaire diye böyle e, aralık bırakıyorum. Böyle bir otomobil. Sonuca bağlayacak olursak E C üç için. Evet, bir şehir otomobili. Gerçekten de şehirde çok iyi iş çıkartan da bir otomobil. Ee, A noktasından B noktasına gitmek için yani bir scooter'dan çok daha iyi iş gördüğü <laughs> söylenebilir herhalde. Ee, onunla kıyaslanmaz tabii ki ama çok daha rahat iş gördüğü bir şehir hayatında sizi mutlu edecek bir otomobil olduğu söylenebilir bu otomobil için. Keşke şu şarjla ya da e, verimlilikle ilgili konularda, tüketimle ilgili konularda biraz daha iyi iş çıkartılsaymış. Yani kırk dört kilowatt saatlik bir bataryasıyla bu otomobilin on iki kilowatt saat civarında ya da on üç kilowatt saat civarında tüketime ulaşabilseydi bu ağırlıkta, bu büyüklükte bir araçtan bekleneceği üzere ee, üç yüz elli kilometre civarında bir menzil herhalde elde ederdiniz. Bu da birazcık daha rahatlatıcı olurdu iki yüz seksen kilometrelere göre, üç yüz kilometrelere göre. Durumlar böyle yani. Yani kaçınılacak bir otomobil değil. Belki aklınızda bu olabilir. Çok uygun fiyatlı, çok zeminde olduğu için e, bir sürü şeyden feragat etmem gereken. E, işte anahtar kullanıyorsunuz hala çalıştırmak için. Feragat edecekleriniz belki bunlardır. E, uyarı sesleri birazcık itici. <laughs> Yani bunlar üzerine çok çalışılmış modern bir otomobilde gibi hissetmiyorsunuz o kısımlarda da. Ee, onun işte mesela A D A S sistemleri makul düzgünlükte çalışıyor diyelim. Makul düzgünlük nasıl oluyorsa. E, makul düzgünlükte çalışıyor. Bazı donanım eksikleri var ama e, bu fiyat seviyesi için makul de bir donanım seviyesi var otomobilin. Böyle. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.